Yol mol yok idi. Muhtar ayaklara. Burası sonunda vuruldu. Esas bizim oradan vurulmuştu yol. Köyden gelirdi. Buralarda daha böyle bir maden işletmesi yok. Yok ya. Eski tapumuz elimizde ya. Şatlamamız var burada. Olur mu? Buranın devasından biliyor musun neler oldu? Dençük taraftan bu.
Ya çekik. Vallahi 10 sene iyiydi. Ama neydi, neydi? Adamları da adam bulamıyor. Adamlar hazırlanmış. Vallahi.
Bu anıt 1916 yılında Kop geçitlerinde ve Çoruh Havzası'nda 6 ay en çetin şartlar altında savaşarak kanları ve canlarını vererek ikinci Plevne'yi yaratan sayısız Türk şehidinin aziz hatıralarına ithaf edilmiştir. Bu dağları geçerken her karış toprağında bir şehidin mübarek kanı ve her adımda bir kahramanın saygıya değer kemiğinin yattığını unutma. Onlar içimizde ülkü, dilimizde türkü, imanımızda rehber ve hayatımızda gururdur. Evet, yapılış tarihi 5 Mayıs 15 Ağustos 1963. Köylü ve şehirli bütün Bayburt halkı ile askeri garnizon ve onun değerli kumandanı Kurmay Albay Bedrettin Demirel tarafından yaptırılmıştır bu anıt.
Evet, doğru.
Gece.
Hepsi diyecek. Trabzon.
Nerede?
Siz nereden geldiniz?
Nerede? Tanımıyorum.
Pazar günü.
Sen nerede?